Bermuda TrollANGLE. Bermuda Şeytan Troçgeni. Evet, Troçgen.
Bakalım.
Aa. <laughs>
Bana kötü davrandı galiba.
Başına başına ne geldiğini gördüm.
Lang. Giriyordum lang.
Lang lang lang.
Bak.
Seni bir sallıyor gibi.
Beni beğenmiyor. Böyle astır diye böyle atıyor böyle beni.
<laughs>
Aha öyle, öyle girdim.
Şimdi beni atmaya
Hole in one gibi yapalım.
Hole in one gibi değil mi zaten?
Ayarı yaptım bilmiyorum ama öyle yapalım bunu. Bu çünkü öyle duruyor.
Dur bakayım. De- denemiş olayım ha. Evet, vurabiliyorum.
<chuckles>
Ee, sıkıntı nedir? Alo. Teşekkürler.
Ne bu? Kalkıyor mu? Kalkıyor gidiyor. Yani mesai bırakıyor bir tane zımbırtı.
Ee, ne zaman bırakacak mesaiyi tekrar? Sanırım bırakmayacak.
Allah Allah.
Kesin var bir piçlik.
Kolaydır ya.
Oha.
Bu, ne bu adam ya? Önüme geliyorlar ha.
Çok sakin bir şekilde. Çok rahat, çok profesyonel. Hayda. Ee, nereden başlattı lan beni bu? Neyse, reset. Madem hole in one yapıyoruz. Lan.
Oha! <laughs> Teşekkürler Türkiye'm.
Sen niye böylesin ya? Gidiyordum ben.
<laughs>
Bakayım gidiyor muymuşum? Lan bırakın beni be. Lan bırak. Ya bir yerden geçince mi kapanıyorsunuz anlamıyorum ki. Yok.
Teşekkürler beni soktuğun için.
Ee, sen bunun açısını ayarlayamadın değil mi? Ben soktum seni.
Evet evet.
Ah. Açıyı buldum.
Ben yolda yavaş bir şekilde gidiyordum. Aha girdin. Hmm. Sağda gözüküyor. Sen nereye girdin?
Ben solda ileride görünene girdim. Ne bileyim, daha kolay geldi. <laughs>
Nasıl yaptın bunu?
Nasıl yaptın?
Vurdum işte. Sert. Yapıştır. Ah. Ah. Öyle de bir şey. Ne oldu lan?
<laughs> Hakan bizden aşağı geçiyor. Sen artık yalan söylemişsin.
Yani niye güvenmiyorsun ki bana? Ne yaptın lan?
Şu daha kolay.
Ben wall istiyorum. Peki.
Ben zıplıyorum.
Aa, az daha gidip diğerine giriyordum. Dur bakayım. Tamam ya, açı bu.
Aç neymiş?
Bek, bek'in içinden geçmeye çalış. Tam ortasından böyle.
Teşekkürler.
Rica ederim. <laughs>
Neymiş bu? Basit durmuyor mu? Ne yaptın lan?
Ne bileyim, bir şey denedim de yok. Ee, aa.
Ne geliyor üstüme, bir şey geliyor benim.
Şeytan. Düşman.
Altım da kırıldı.
Evet, bir şeyler oluyor.
Yol yok artık.
Şöyle taştan sekip bir yere gitmeye çalışsak. Şöyle. Şöyle yapsam ya da. Bu map garip bir map. Aa, yol tekrar oluşmuş. Oha. <laughs>
<laughs> Kalk siktir dedim. <laughs>
Ya.
Ya kahretsin ya. Oha.
Ne oldu?
Hole in one yapmasak karşıya geçtim bu arada.
Yani tebrik ediyorum ama Hollywood yapıyoruz. Ben de. Hole in one yapmasak az da deliye bile giriyordum yani. Gerçi o zaman hole in one yapmamamızın...
Aha buldum.
Ne yaptın? Bakayım.
Öyle duvardan sektim içeri. Yani, yani
Bakayım. Yok. Olmuyor bende.
çizgiye vur.
Bak bu çizgiye vuracağım.
Aa. Ben de şu taştan sektim. Böyle. Ama olmuyor işte. Bir daha deneyeyim. Hop. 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 <laughs>
Zor. Çok zor.
Çok zor.
Bir şeyler var görmüyoruz.
Evet, yolda bir şeyler dolu. Tam düz iş yapmıyor sanki. Ne dedin o işe?
Yani bir şey iş yapıyor mu gibi bir soru sadece. Oğlum bir de kaya koymuş it. Bu mudur olay diyorsun?
Yani bana çok nedense bu kayalar güven veriyor, bu taşlar. Ama emin de olamıyorum.
Map'i yapan kendi map'ini bitirebildi mi acaba?
Hole in one şeklinde oynamadıysa bitirmiştir ya. Çok yakından. Ah, oldu mu lan? Aa, çok yakından geçtim. Daha peki şöyle bir şey denesem. Yok. Ulan ne kadar deliksiz ilerledim. Mevzu nedir? Her yerde delik var şu an. Çok özgürüm. Şöyle mesela. Değil de. Şöyle. Yok.
Şu aşağıya atlamayı denesene bak şöyle.
Ha, orada şey mi varmış?
Bu nasıl deli aşağıda çünkü.
Hayda. Ne yapıyor bu sopa? Hayır. Ay ay. Aa, gidemedim. Ben başka yerlerden hole in one denememe devam ediyorum. Teşekkürler.
Her yerde bir itlik var ki. Sudan da sekilmiyor yani. Direkt girmek lazım. Şerefsizlik mevcut.
Bu arkadaş da çok sağlıklı bir arkadaş değilmiş gibi yorumluyorum şahsen. Aa, bitirdim mi lan?
Evet. Gizliymiş bu arada.
Nasıl gizliymiş?
Sağa vurdum direkt. Sağ, samanlık var ya, samanlığa attım sağdaki.
Sağdaki samanlık. Ha,
Biraz daha sağa.
Biraz daha sağ nasıl atayım?
Azıcık daha at böyle. Az yandan çıkar. Heh. Aynen böyle girdim.
Ne saçma sapan iş lan bu.
Ben de anlamadım.
Oha.
<laughs> Bu ne fake ama.
Lan geri geldi.
Hop.
<laughs> Lan sağa gitti.
Lan. <laughs> Agam bizle fena iş yapıyor yani.
Ya Allah'ım yerinde dur.
Duruyor mu şu an? Nerede bu?
Duruyor da solda.
Burası yok artık.
Heh.
Ha, sola mı gitti?
Eyvah. Öf.
İleride bir tane var. Ben onu deniyorum ya.
Ben sabredeceğim ve şimdi gireceğim. Bak be. Lan tam girecekken kaçtı be. Hayır. Girecektim yine. <laughs> Ee,
Gireyim lan, gireyim la, gireyim la. Bak geldi. Ah!
lan.
Lan! Kahretsin. Son hakkı.
Ee,
Ana! Yok, mümkün değil. Hani deliğe geldim, hareket ettiği için attı beni.
öf. Ne kadar iğrenç bir delik bu. Teşekkürler.
Bak öyle oldu. Aa, seni aldı. Lan beni atıyor.
<laughs> Ee, yine hareketli bir şey bu. Lan taşak mı ge- geçiyorsun?
Tamam.
Hayda. Bu sefer de delik beni beğenmedi.
Bu en insaflı yaptığı şey bu arada.
Oh.
Ama yani deliği de... Yok, bu girilebilecek bir şey en azından, evet.
Evet. Harika. Hadi canım.
Girdim. Oh. Çok yavaş vurdum bu arada.
Ve yukarıya doğru vurdum hani. Yer çekim beni soktu, öyle düşün.
Boş ver.
Zor.
Ne oldu? Niye buradasın?
Geçtim ama
Evet, bana da garip şeyler oldu.
yedi beni. İt.
Ya. Hadi lan.
Ama bak iteliyor da sokuyor ağzına şeyin.
<laughs> Ayarlayamamış bile. Ben görmüyorum o kısmı şu an. Kapanan duvarları. İyi bari.
Of, bir şekil girdik.
Tek vuruşta girmek çok mümkün değilmiş gibi duruyor. Aa, en son ben nasıl vurdum? Dur bakayım. Şöyle mi diyeceğim de biraz daha mı hızlısı? Hop. Hop. Ah. Aa, yok.
Ha ben buldum.
Evet, ben de oradan deniyordum bayağıdır. Sen farklı yere gittin.
Girdim. Benimkinden de çok iyi.
Aynısını yapmıyor muyuz zaten?
Yok galiba.
<laughs> Allah'ım.
Bak ben ne yapıyorum biliyor musun? Bak oradaki...
Yukarıda bir çatlak var, oraya vurdun gibi.
Yok. Neyse boş ver.
Bu güzel delikmiş bu arada. Onu genel olarak lütfen görelim. İlginç bir fikir ama başaramıyoruz. Peki neden?
Hayır yani engellere ne gerek var ki?
Üstünden engeller aslında onlar engel değil bence.
Yardımcı adamlar.
Evet ama şöyle bir sıkıntı var. Ben deliğin üstünden geçtim kaç defa. O delik. Ah.
on yedi.
on yedi'de on yedi. Olur. Farklı yerlere fırlattı.
Tüp.
Hole in one yapmasak kolay aslında.
Hadi abi canım, map'in sadece trollüklerine güler geçerdik yani de. Hole in one sevdası başka bir şey. Başaramıyorum. Sen şurayı mı denedin?
Evet, uzun bir süre orayı denedim.
Ben de uzun bir süre şu arka uzaktakini denedim de. Tam şurayı. Şöyle falan. Yok.
Zor.
Zor.
Bunun hole in one'ı mümkün değil.
Bence de. Ya da mümkün mü? Mesela şuradan ne oldu lan, nereye gittim? Şuradan şöyle seksem diyeceğim de sekmiyor buradan. Nasıl sekmiyor olabilirsin ki? Niye şöyle yapsam mesela? Aa! Lan! Asr.
Ne oldu?
Beni izle bir.
Hı hı.
Haritanın orası hayalet. Yo değil. Az önce içinden geçiyordum. Şey falan çok hızlı vursam.
Ben bir şey buldum bu arada. Bak şu şuraya vur.
Acaba ne bu?
Biraz sert.
Hmm.
Çok değil. Deliğin çok yanına atıyor da tam açısını şey edemedim ya. Anlamadım. Aha.
Anladığın gibi. Sen ha yok. Ben bitirdin sandım.
Ben burada random bir kutu var. Onun sebebini çözemedim. Bu basit duruyor.
Gittim. Deliğin üstünden zıpladım. Evet öyle duruyor.
Basitmiş lan bu.
Öyle duruyor da. Heh.
Bok bir.
Vallahi bir. <laughs> İtiraz edemedim. Bir uğurluyoruz.